Adam tehlikeli doktor bey. Dikkat edin.
Ya. Sana bir sır vereyim mi delikanlı? Kendisi ateş olsa ancak cürmü kadar yer yakar. Niye biliyor musun? Çünkü ben muhteşem bir doktorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ne istiyorsun be?
Muayene edeceğim seni la. Muayene zamanı geldi. Kendi.
Aa, aa, aa. Ne yapıyorsun lan?
Lan lan konuşma, ağzını burnunu kırarım ha. Gerizekalı. Allah, ne yapıyorsun var mı? Muayene ediyorum işte. Sana bağırmayacağım çünkü senin durumun çok kötü. Gerçekten sana ne kadar yazık ya. Öyle bağırdım az önce ama şu an gerçekten çok hüzünlendim.
Ne diyorsun lan? Ne oldu ki?
Senin gerçekten olanlardan haberin yok mu la? Ya bu doktorlar gerçekten çok hain ya. Dağ gibi oğlana bak ne hale gelmiş ya la.
Ne hali doktor?
Ya gerçekten senin hiçbir şeyden haberin yok. Ben sana anlatayım. Senin halin var ya. Abo gerçekten çok kötü la. Senin bu yaraların var ya, bunların hepsi kangren olmuş gitmiş ya la. Oğlum senin kolunu bacağını kesecekler ya. Daha iyi bir oğlandın ya. Kolsuz bacaksız kalacaksın ya.
Deme doktor.
<laughs> Ama ama sana da kızmak lazım hayvan herif.
Söylemediler bana.
Dağa çıkarsan böyle olur. Kolunu bacağını eline verirler. Kolsuz bacaksız kalırsın mal.
Ne olur doktor kurtar beni.
Eh. Ya aslında oğlum kangreni dağıtacak bir ilaç var. Ama o ilaç çok pahalı bir ilaç. Acayip pahalı bir ilaç.
İlacı versene lan. Ne duruyorsun?
Gerizekalı dedim ya sana, ilaç çok pahalı. Öyle beleşi olmaz. Sen parasını öde, ben onun tedavisini senin ayağına getiririm.
Devlet ne güne duruyor? Devlet ödesin lan.
Hay senin ağzına ayakkabıyla basarım la. Pislik! Ne dediğinin farkında mısın? Hem dağa çıkıyorsun, hem devlete silah sıkıyorsun. Hem de devlet gelsin benim hastalığımın ilaç parasını ödesin. Ama sen gerçekten çok saçmaladın. Sen gerçekten çok eşeksin.
Ben dağlarda gezerim. Param yok benim la.
Şşş. Niye la? Sana uyuşturucudan para vermiyorlar mı?
Yok la. O para üst komutanlığa gider la.
Pisliklere bak ya. Of, birazını alsaydın ya oğlum. Birazını ayırsaydın ya kendine mal.
Aa.
Ee, şöyle, benim muhteşem zekam ve engin tecrübelerime göre dağdakilerin parası eğer döşünde değilse kesinlikle ayakkabısında oluyor. Her zaman ayakkabılara koyuyorlar. Ben hemen operasyona başlıyorum. Bekle. Ah. Ah. Ana!
Bu nasıl ayakkabı ya la? Ayakkabıyı ben sana hiç çıkarmadım mı ayağından oğlum? Yok içinde yaratık var lan ayakkabının. Ana! Bu ne la? Ay. Aslında bu para yetmez. Ama bugün çok yufka yürekliyim. Bugün çok insanlığım üstünde. Anam olaya bak ya, olayı görüyor musun? Bu sana dediğim hiçbir yerde bulunmayan ilaç var ya. Şansına bak la. Cebimde taşıyormuşum. Hadi yine iyisin ha. <laughs> e, e, evet geliyor. Çok azıcık canı yanacak. Hop. Lan bir bağırma geri zekalı. Bu yine içeride çevirmeyince vitamini iyi vücuda girmiyor. Gerçekten on numara iyileştin ya la. Koçum ben.
Yuva, belirlenen hedefteyiz.
Sanki mayın tarlasındayız komutanım.
Bunları aşıp bu kasabadan çıkamayız doktor. Celil, Celil Cavidan kaçıyor.
Aga gidiyor.
Komutanım roketçi.